Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hazreti Zekeriya ve Yahya Aleyhisselam'ın hayatını kısaca arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Zekeriya'nın soyu Hazreti Davud'a, oradan da Hazreti İbrahim'e dayanıyordu. İsrailoğullarına gönderilen peygamberlik silsilesinin son halkalarındandı. Zekeriya Aleyhisselam Kudüs'teki büyük mabette insanlara tebliğ ve irşatta bulunuyordu. Allah'ın kendisine ilim ve hikmet öğrettiği büyük bir peygamberdi. İmran adında bilgi ve fazilet sahibi bir akrabası vardı. Mescitte insanlara namaz kıldıran İmran'ın uzun yıllar geçmesine rağmen çocuğu olmamıştı. İmran'ın hanımı ile Hazreti Zekeriya'nın hanımı kardeşti. Bir sabah İmran'ın hanımı Hanne, bahçedeki kuşlara yem atarken ağacın dalları arasındaki kuş yuvasını seyretmeye başlamıştı. Ana kuşun yavrusunu beslemek için çırpınışları onu çok etkilemişti. İlerlemiş yaşına rağmen Allah ona evlat nasip etmemişti. O an içindeki şiddetli bir çocuk sahibi olma arzusu yandı. Bütün samimiyetiyle ellerini açtı ve Allah'tan kendisine bir bebek vermesi için dua etti. Cenab-ı Hak da onun bu içten duasını kabul etti. Hanne hamile olduğunu anladığı gün sevincinden uçacak gibiydi. Ellerini açıp Allah'a şöyle şükretti. Allah'ım, karnımda taşıdığım çocuğumu sana adadım. Büyüdüğünde her şeyiyle senin yoluna hizmet edecek adağımı lütfen kabul buyur. Şüphesiz duaları işiten, niyetleri bilen yalnız sensin. Bunun anlamı şuydu. Doğan çocuk hayatı boyunca mabette kalıp ibadetle meşgul olacak ve oranın hizmetlerini görecekti. O sıralarda din hizmetlerine sadece erkek çocuklar nezredilirdi. Kız çocuklarının adandığı hiç vaki olmamıştı. Dini hizmete adanan bu erkek çocuklar kendi işlerini ellerine alıncaya kadar orada hizmette bulunup ilim öğrenir ve arzularına uygun gelirse sonradan o hizmette kalırlardı. İmran'ın hanımı Hanne ise bir erkek çocuk beklerken kız çocuğu doğurdu fakat isyan etmedi, tam tersi Allah'a hamd etti. Önemli olan evladının hayırlı olmasıydı. Yine ellerini kaldırarak Rabbine dua etti. Rabbim, onu kız doğurdum, erkek kız gibi değildir. Ona Meryem adını verdim. Onu ve soyunu kovulmuş şeytanın şerrinden sana ısmarlıyorum. Bunun üzerine Yüce Mevla Hanne'nin adağını kabul buyurdu ve Meryem'i en mükemmel şekilde yetiştirdi. Çünkü ilahi rahmet büyüdüğünde onun insanlık tarihinin en üstün kadını olmasını istemişti. Hazreti İsa'yı mucizevi bir şekilde doğuracaktı. Zira Hazreti Adem anasız babasız yaratılmıştı ve Hazreti İsa da babasız dünyaya gelecekti. Evlenmemiş, kendisine erkek eli değmemiş tertemiz bir anneden doğacaktı.
Hazreti Meryem doğmadan önce babası İmran vefat etmişti. Mabetteki her alim, kendileri gibi büyük bir alimin kızı olan, üstelik mabede adanan bu küçük bebeği himayesine alıp terbiyesini üstlenmek istemişti. Bu görev onlar için büyük bir şeref olacaktı. Fakat Meryem'i kimin alacağına bir türlü karar verememişlerdi. Hazreti Zekeriya, onu yetiştirme görevini ben almalıyım. Zira o benim yakınım, hanımım da onun teyzesi. Üstelik ben bu ümmetin peygamberiyim dedi. Diğer alimler buna razı olmadılar. Onlar da bu şerefli işe ortak olmak istediler. Nihayet tartışma çıkmaması için aralarında kura çekmeye karar verdiler. Kura Hazreti Zekeriya'ya çıkınca Meryem'i ona vermek zorunda kaldılar. Böylece Hazreti Meryem'in terbiye, himaye ve eğitimini İsrailoğullarının peygamberi Hazreti Zekeriya üstlenmiş oldu. Hazreti Meryem büyüyüp olgunlaşınca Hazreti Zekeriya ona mabette mihrap adını verdiği özel bir oda tahsis etti. Hazreti Meryem zamanının çoğunu burada ibadet ve tefekkürle geçiriyordu. Zekeriya aleyhisselam mihraba her girdiğinde Meryem'in yanında yiyecek olduğunu görüyordu. Ona bu yiyeceklerin nereden geldiğini sorunca o da hep Allah'tan geldiğini söylüyordu. Bir sabah yine mabede Hazreti Meryem'in mihrabına gittiğinde turfanda meyveleri görünce ona, "Ey Meryem, bu yiyecekleri nereden buluyorsun?" diye sordu. Hazreti Meryem de, "Bu Allah katındandır. Şüphesiz Allah dilediğine hesapsız rızık verir" dedi. Zekeriya aleyhisselam heyecanla mabede döndü ve Rabbine duaya durdu. Ey Rabbim! Yücelerden yücesin. Senin her şeye gücün yeter. Ya Rabbi, iyice yaşlandım artık. Kemiklerim zayıfladı, eridi. Başımdaki saçlarım ağardı, beyaz alevler gibi tutuştu. Ya Rabbi, sana ne için yalvardıysam geri çevirmedin. Beni mahrum etmedin. Doğrusu ben, arkamdan yerime geçecek akrabamdan ötürü endişeliyim. Eşim de kısır. Bana lütuf ve kereminden öyle bir varis nasip et ki, Yakup hanedanına da mirasçı olsun. Onu razı olacağın bir insan eyle ya Rabbi. Yüce Mevla, Hazreti Zekeriya'nın bu içten duasını kabul etmişti. Bu sırada melekler ona şöyle seslendiler. Ey Zekeriya! Müjdeler olsun. Yahya isminde bir çocuğun olacak. Allah daha önce hiç kimseye bu adı koymadı. Hazreti Zekeriya bu müjde karşısında çok sevindi. Şükür ve minnet duyguları içinde Allah'tan kendisine bir alamet göstermesini istedi. Bunun üzerine Yüce Allah, senin alametin üç gün boyunca insanlarla işaretleşme dışında konuşmamandır buyurdu. Aradan günler geçti. Bir gün Zekeriya aleyhisselam insanların karşısına çıktı. Kalbi Allah'a şükürle doluydu. Konuşmak istedi fakat konuşamadı. İlahi mucizenin gerçekleştiğini anlamıştı.
Kavmine el hareketleriyle sabah akşam Allah'ı tesbih etmelerini emretti. Kendisi de kalbiyle Allah'ı tesbih etmeye başlamıştı. Çok mutluydu. Zira meleklerin müjdesini verdiği Yahya doğacaktı. Üstelik Allah, Hazreti Zekeriya'ya oğlu Yahya'nın hikmet sahibi, merhametli, temiz kalpli ve büyük bir peygamber olacağını da müjdelemişti. Yahya aleyhisselam babası Hazreti Zekeriya'nın evlattan ümidini kestiği uzun bir hayatın ardından dünyaya gelmişti. O dönem Filistin bölgesinde fitnenin zirvede olduğu bir dönemdi. Bencillik, menfaatperestlik, makam sevdası yürekleri esir etmişti. İsrailoğullarının alimleri din kisvesi altında insanları sömürüyordu. Hazreti Zekeriya ise onların bu tutumlarını reddediyor, yanlışlarını mabette geniş kalabalıklar karşısında bile ilan ediyordu. Tabii ki Hazreti Zekeriya'nın haksızlığın, ahlaksızlığın ve kötülüğün karşısındaki bu dimdik duruşu gücü elinde bulundurmaya çalışan menfaat odaklarının hiç hoşuna gitmiyordu. Çünkü halk peygamberini seviyor ve onun sözlerine göre hareket ediyordu. Dolayısıyla halka hükmetmek isteyen zorbalara göre ne yapıp edip peygamberi halkın gözünden düşürmek, sonra da ortadan kaldırmak gerekiyordu. En sonunda İsrailoğulları Hazreti Zekeriya'nın itibarını lekelemek için ona çirkin bir iftira attılar. Gücü elinde bulunduran zenginler ve dini dünyevi maksatları için kullanan hahamlar da bu işin içindeydi. İsrailoğulları Hazreti İsa'nın doğumunu bahane ederek peygamberleri Hazreti Zekeriya'nın temizlerden temiz Meryem validemizle zina ettiğini söylediler. Oysa ki Hazreti Meryem validemiz o devirde iffeti temsil ediyordu. Onun dış dünyaya kapalı mihrabı birbiri ardınca kıldığı namazlar ve gönülden yükselen yakarışlarla aydınlanıyordu. Ancak mabet Allah'a inanan insanlarla dolup taşarken onun dışındaki çarşı pazar ve şehirlerde zulüm sürüyordu. Hazreti Zekeriya masumiyetini ispatlamak için ne kadar çırpındıysa da kâr etmedi. Beni İsrail ilahi vahye mazhar peygamberlerini hunharca katlettiler. Hazreti Zekeriya'nın mübarek ruhu Rabbine kavuşurken İsrailoğullarının bu cinayeti tarihe kara bir leke olarak geçti. Daha sonra Zekeriya Aleyhisselam'ın sadık talebeleri onun mübarek naaşını alıp Halep'e defnettiler. Değerli dostlarım, peygamber babası kavmi tarafından şehit edilen Yahya Aleyhisselam'ın çocukluğu diğer çocuklarınkinden farklı geçti. Yaşlılar ona oyun oynamayı teklif ettiklerinde o, ben bunun için yaratılmadım demişti. Hayatı boyunca ağır başlı ve tertemizdi. Büyüyüp olgunlaşınca Yüce Allah ona, ey Yahya, kitaba sımsıkı sarıl diye hitap etti. Sonra da ona hikmet ve peygamberlik verdi. Artık Kudüs'teki mabette insanlara vaaz ediyordu. İnsanlar arasındaki davaları karara bağlıyor, onlara dinin anlaşılmayan taraflarını açıklıyor, doğru yolu gösteriyordu. Hiç evlenmeyen Hazreti Yahya, kendini Allah'a ibadete ve insanları irşada adamıştı.
Hayatını Filistin, Suriye ve Ürdün topraklarında mekik dokuyarak geçirdi. İnsanları sürekli tek Allah'a ibadet etmeye, günahlardan tövbe etmeye ve hesap gününe hazırlık yapmaya çağırdı. Bir sabah insanlar Hazreti Yahya'nın mabette bir konuşma yapacağını duyunca hemen oraya koştular. Yahya Aleyhisselam şöyle başladı konuşmasına. Yüce Rabbimiz şu beş şeyi emretti. Allah'a ortak koşmadan ibadet edin. Allah'a ortak koşan ve ondan başkasına ibadet eden kimse, efendisine değil de bir başkasına çalışan köleye benzer. Hangimiz kölesinin böyle yapmasını isteriz? Namaz kılın. Allah namaz kılan kullarını görür. Namazlarınızı huşu içinde kılın. Oruç tutun. Oruç tutan kimse gül esansı taşıyan ve yürürken etrafına güzel kokular saçan kimseye benzer. Zekat ve sadaka verin. Bir adam düşünün ki düşmanlar onu esir aldı. Tam öldürmek üzereyken adam bütün malını onlara verdi. Bunun üzerine onlar da onu serbest bıraktı. İşte zekat ve sadaka insanı günahların esaretinden kurtarır. Aziz ve yüce olan Allah'ı çokça zikredin. Bu da şu adamın misaline benzer ki düşmanlar onu yakalamak istiyor, o da kaçıyor. Sağlam bir kaleye sığınıyor ve kurtuluyor. İşte kalelerin en ehemmiyetlisi Allah'ı zikretmektir. Bu kaleden başka bir kurtuluş kapısı da yoktur. Hazreti Yahya insanları merhamete, paylaşmaya, eşitliğe, tek Allah'a ibadete çağırıyordu. Ne var ki insanların peygamberlerinin sesine kulak vermesi ne dönemin Filistin valisi Herodos'un, ne Romalı eşrafın, ne de bir kısım Yahudi din adamlarının hoşuna gitmişti. Herodos, İsrailoğullarına karşı kendini dindar bir Yahudi olarak tanıtıyor fakat dinin izin vermediği her türlü kötülüğü işliyordu. Yahya Aleyhisselam'ın geniş halk kitlelerince bir cazibe merkezi haline gelmesini kendi iktidarı adına bir tehdit olarak gören Herodos, onu zindana attırdı. Hem kardeşinin nikahı altında bulunan hem de yeğeni olan bir kadınla yaptığı evliliğin helal olduğuna dair Yahya Aleyhisselam'dan fetva isteyip alamayınca da onu idam ettirdi. Hazreti Yahya tıpkı babası Zekeriya Aleyhisselam gibi Rabbine kavuşurken İsrailoğulları insanlığı bir peygamberden daha mahrum etmişlerdi. Değerli dostlarım, Hazreti Yahya'nın şehit edilmesinden sonra talebeleri onun mübarek naaşını alarak Şam'da defnettiler. Mezarı bugün Şam Emevi Camii'nin bir köşesinde bulunuyor. Cenab-ı Hak Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya ve ümmetlerine salatü selam eylesin. Cennette, ahirette bizleri başta peygamberimiz olmak üzere Hazreti Yahya, Hazreti Zekeriya, Hazreti Meryem validemiz, Hazreti İsa Aleyhisselam ve bütün peygamberlere komşu eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.